Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle ayıcıklarımıza, hırkalarımıza, e, patiklerimize örebileceğimiz e, fiyonk modelini göstereceğim. Gerçekten çok tatlı, çok sevimli bir fiyonk modeli bu. E, bu modeli her şeyde kullanabilirsiniz. Ben ayıcığımın boynunda bu şekilde kullandım. Papyon olarak kullandım. E, şimdi kırmızı renkte göstermeyeceğim. Size daha açık renkte göstereceğim anlaşılsın diye. Şöyle ayıcığımızı bir kenara koyuyoruz. Bakın üç numara tığ kullandım. Tabii ki daha küçük kullanabilirsiniz. Çünkü e, benim ipim birazcık kalın olduğu için ben üç numara kullandım. İpiniz ince ise iki numarada kullanabilirsiniz. Şimdi şu şekilde tığımı tek parmağıma doluyorum. Çok fazla büyük bir halka istemiyorum. Direkt tığımı içerisinden geçiriyorum. Ve karşıdan ipimi alıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada beş tane zincir çekmemiz gerekiyor. Bir tanesini çektim. dört tane daha zincir çekiyorum. iki, karşıdan ipimi alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tığımı doluyorum bir tane. Aynı şekilde bir tane daha doladım ve aynı şekilde bir tane daha doladım. Eğer e, fiyongunuzun biraz daha uzun olmasını istiyorsanız bu dolamayı şöyle arttırabilirsiniz. Ama ben üç kere doladım ve bu şekilde yaptım e, fiyongumu. Şimdi üç tane doladım ve halkamın içerisine dönüyorum. Bu parmağımı hiç buradan çıkartmadım ve halkanın içerisinden geçirdim. Şöyle ipimi aldım. İlkinin iki içerisinden, ikincisinin içerisinden, üçüncünün içerisinden ve son kez dördüncünün içerisinden geçiriyorum. Tekrar bir, iki, üçüncüyü doladım ve halkamın içerisinden batıyorum. İpimi alıyorum. Bakın ilk ikisinin içerisinden geçirdim. Toplamda dört kere aynı işlemi yapıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Doladım, ikinciyi doladım, üçüncüyü doladım. Battım ortaya. Aldım ipimi ikisinin içerisinden, ikisinin içerisinden, ikisinin içerisinden, ikisinin içerisinden geçirdim. Bu işlemi e, dört beş kere yapacağız. Yani ben şimdi üç tane örmüş oldum. Bu da dördüncü oldu. Şimdi bir tane daha yapıyorum. iki, bir, iki, üçüncüyü doladım. Battım. İlk ikisinden, son ikisinden, ortadan ve sondan. Bakın bir, iki, üç, dört tane orta hatta oldu. Ee, bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç. Battım.
iki, üç ve sonuncunun içerisinden çektim. Halkamı biraz küçültüyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi kapatacağız burayı. bir, iki, üç, dört, beş tane aynı işlemi yaptık. Burada beşli zincirimiz var. Son kısımda da beşli zincirimizi oluşturuyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimi çektim. Ve bu halkanın içerisinden ipimi kaydırarak buraya bağlıyorum. Bakın halkanın içerisinden geçirdim. Çektim ipimi ve direkt içerisinden kaydırıyorum. Bu şekilde buraya bağlamış oldum. Şimdi burada yine beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi karşı fiyongumu yapacağım. Bakın burası benim diğer fiyongum. Burası da benim karşı fiyongum olacak. Şöyle tuttuğumda şu tarafa fiyongumu örmüş olacağım. Şimdi doluyorum tığımı bir kere. İkinciyi doluyorum. Üçüncüyü doluyorum. Ve halkanın içerisinden battım tığımı. Aldım ipimi. bir, iki, üç ve dört kere de çektim. İlkini yaptım. Bakın kaç tane yapmıştık araya? bir, iki, üç, dört, beş tane örmüştük. Bir tane e, çoklu trabzanımı ördüm. Şimdi tekrar doluyorum. iki, üç, üç tane doladım ve battım. bir, iki, üç ve dört. dört kere çektim. İkinciyi yapmış oldum. Şimdi üçüncüyü yapacağım. bir, iki, üç kere doladım. Battım halkanın içerisinden. İlk ikisini alıyorum. Orta ikisini alıyorum. Orta ikisini alıyorum. Ve sonuncuyu alıyorum. Şimdi üçüncüyü yapmış oldum. Dördüncüdeyim. bir, iki, üç kere doladım. Halkamın içerisinden battım. İlk ikisini alıyorum. Sonra ikisini alıyorum. Sonraki ikisini alıyorum ve sonuncuyu da ikisinin içerisinden geçiriyorum. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört tane yapmış oldum. Karşıda beş tane yapmıştım. Beşinciyi de örüyorum. bir, iki, üç kere doladım ve sonuncu çoklu trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç ve dördüncüyü geçirdim. Şimdi yine karşıda olduğu gibi kapatma yapacağız. Bakın burada kapatmıştık. Burada da beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş zincirimi çektim. Hemen halkanın içerisine bağlıyorum. Bakın şuradaki kısa ipimizi şöyle çekeceğiz. Ve bu halkanın şu boşluğun içerisinden bağlamamı yapıyorum. Kaydırdım. Burada bir zincir çekiyorum ve artık ipimizi burada kesebiliriz. İpimizi biraz uzun kesiyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi çektim ipimi buradan ve iyice sıkılaştırdım. Şimdi ortadaki boşluğu da şu kısa ipimle çekiyorum bakın. Kısa ipimizi tuttuk ve çekebildiğimiz kadar çektik. Gördüğünüz gibi fiyongumuz oluştu. Şimdi orta kısmını yapmış olacağız arkadaşlar. Ben başlangıçta şu ipimi biraz kısa bırakmışım ama siz uzun bırakırsanız iyi olur. Çünkü burada birkaç kere dolama yapacağız. Şimdi ben şöyle ikisini birden üstten şöyle tutalım. İkisini birden aldım. Etrafında doluyorum. Bakın. Bu şekilde gördüğünüz gibi doluyoruz. Aslında bunu bir beş altı kere dolarsanız daha güzel duracaktır ama dediğim gibi ipim kısa kaldığı için ben biraz yarıda keseceğim. Yani biraz kısa bırakacağım burayı. Çok dolamayacağım. Evet, şöyle bir beş kere doladım galiba. Düzenli bir şekilde doluyoruz. Elimizle düzeltiyoruz. Son kez bir tane daha dolayacağım. Orta hattan ipimi şöyle tutarak doluyorum. Şimdi bunu arkada bir iğne yardımıyla da olabilir, tığ yardımıyla da benim gibi yapabilirsiniz. Şu ipimi şuraya geçiriyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu ipimi de karşı tarafa geçiriyorum. Evet, bu şekilde e, iğne yardımıyla da birkaç düğüm yapabilirsiniz. Şimdi ben burada şöyle arka hattan bir yerden bir tane düğümümü atacağım. Şöyle bir tane düğüm attım, sıkılaştırdım ve bunu tekrar karşı tarafa geçiriyorum. Evet, bu şekilde birkaç düğümle e, kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Bu arada e, bu ipleri e, ya uzun bırakarak e, bağlayacağınız yeleğinize, hırkanıza, işte ne bileyim patiğinize bağlayacağınız kısımlar buradan olacaktır. Yani bu şekilde bağlayabilirsiniz. Veya benim gibi şöyle zincir çekerek e, ayıcığınıza bağlayabilirsiniz. Bunun için de şöyle bir şey göstereyim size. Bakın uzun kısımdan göstereyim. Ayıcığımıza bağlayacaksanız hiç ip eklemeden bunu buradan direkt şöyle herhangi bir yerden iki boğumdan geçiriyorum. Ve ipimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum burada. Ve bu zincirimi sıkılaştırıyorum iyice. Buradan istediğiniz uzunlukta zincirinizi çekebilirsiniz.
Ve ayıcığınıza o şekilde bağlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu da aynı şekilde bu tarafa geçirip aynı işlemi yaparak ayıcığınıza buralardan şöyle, e, bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Yani kullanacağınız alana bağlı aslında bu durum. Bu şekilde de tamamen bu ipleri kısaltarak da şöyle göstereyim. Artık zaten düğümlerimizi attık. İplerimizi tamamen bu şekilde koparıp, e, istediğiniz yere silikonla da yapıştırabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir fiyonk oldu. Fiyonk, papyon artık hangi alanda kullanacaksınız arkadaşlar. İp olarak da, e, bu şekilde ipimi kullandım. İstediğiniz her türlü yün iple, e, fiyonklarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Renk renk. E, dediğim gibi çok basit, çok kolay. E, hemen beş dakikada örebileceğiniz bir fiyonk yapımıydı bu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.